Yine ben, yine aynı konu. Size bu konu hakkında video çekmiştim arkadaşlar ama ben size biraz yardımcı olmak isterken biraz kafanızı karıştırmışım. O yüzden tekrar net bir şekilde video çekip artık bu problemden sizi kurtarmak istiyorum. Bu videodan sonra artık bu problem bitiyor. Bitti gitti. O zaman başlayalım. Bugünkü konumuz hemen bir özet geçeyim. Çilek bacak görüntüsü, koltuk altı kararması, ter kokusu, kese. Bunlardan nasıl kurtuluyoruz? Bunları size anlatacağım. Önce çilek bacak görüntüsüyle başlıyorum arkadaşlar. Bu eminim ki gerçekten kızlar olarak ortak problemimiz. Şöyle göstereyim. Duştan önce kuru kese yapacaksınız kendinize. Vücudunuza hiçbir şey sürmeden. Hani birkaç kişi şey demiş, nemlendirip yapsam olur mu, canım acıyor falan. Çok bastırmadan yaptığınızda canınız yanmıyor. Bakın böyle ufak ufak yaptığınızda hiçbir şekilde canınız yanmıyor. O yüzden temiz teninize hiçbir şey sürmeden böyle kuru kese yapacaksınız. Koluna, bacağına, nereye ne istiyorsan artık. 15-20 dakika yap. Zaten bu kan dolaşımını acayip hızlandırıyor. Selülitlere falan da çok iyi geliyor bu fırça. Şimdi çilek bacak görüntüsü için birinci adım bitti. Şimdi en önemli adıma geliyoruz. O da duşta kese. Islak teninize kese en önemli adım arkadaşlar. Kese için de bu tarz sabunlar kullanacaksınız. Aloe veralı, eşek sütü veya selülit için ayrıyeten var zaten. Bu eşek sütü, bu da selülit sabunu. Sabunu ne be? Bunlar zaten ıslandığında çok güzel köpürüyor. Sabun kısmını böyle köpürtüp lif kısmıyla böyle böyle kese yapacaksınız. Bacağınıza, kolunuza, koltuk altınıza, artık nerede batık çilek bacak görüntüsü varsa oraya yapacaksınız. Çok önemli bunlarla. Aynı zamanda acayip nemlendirme özellikleri var. Çok da güzel kokuyorlar. Vücudunuzu pamuk gibi yapacaklar. Batıklarınıza çok iyi gelecek. Aynı zamanda da pürüzsüz parlak bir cilt elde edeceksiniz arkadaşlar. Bu sabunlar çok önemli. Çilek bacak bitti. Hallettik. Artık çilek bacaklarımız yok. Şimdi bölgesel kararma. Hani ben buna koltuk altı kararması dedim ama bölgesel kararma diye geçiyor aslında. Bölgesel kararma ve ter kokusuna ne iyi geliyor? Elimde şöyle glikolik asitler var. Bunu yeni aldım. Hiç kullanmadım. Yalan söylemeyeceğim. Ama deneyeceğim. Çok fazla bana önermiştiniz DM kutumda. Ben bu She King'ini kullanıyordum. Bu da Pristine bir glikolik asiti. Bunu zaten kullanıyorum. Şöyle göstereyim. Çok da memnunum. Önceki videomda da bunu önermiştim size. Bu asiti akşam rutinlerinize ekleyeceksiniz. Bazıları demiş ki hani gündüz kullanıp dışarı mı çıkacağım falan. Hayır, akşam rutinlerinize ekleyeceksiniz. Haftada 2-3 kez pamuğa döküp koltuk altınızda mı kararma var oraya, başka bölgenizde mi var oraya süreceksiniz ve uyuyacaksınız. Akşam rutini zaten sabah bir şey kalmıyor. İkisinden birisini satın alabilirsiniz. Bu da çok övülüyordu arkadaşlar. Bunu ben henüz kullanmadım ama kullanıp memnun kalırsam sizinle de paylaşacağım.
Bir diğer kısım nemlendirme. Duştan çıktıktan sonra cildinizi iyi nemlendirirseniz, hani keseden falan sonra sabunla kese yaptınız ya, duştan çıktınız vücudunuzu iyi bir şekilde nemlendirirseniz bu da gerçekten gözle görülür bir fark yaratacak. Nivea'nın nemlendiricilerine bayılıyorum. El kremlerine dair çok seviyorum. Vücut kremlerini de ayrıyeten çok seviyorum. Bence en iyi nemlendirme konusunda en iyi markalardan başta geliyor benim için. Bayağı da büyük ve uygun da bir fiyata almıştım. Aloe veralı çok güzel kokuyor. Gerçekten nemlendirici olarak da bunu tercih edebilirsiniz. Şöyle ekstra olarak da size temiz içerikli rolon önermek istiyorum. Bir süredir içerisinde alüminyum olmayan rolonlar kullanmaya dikkat ediyorum arkadaşlar. Çünkü göğüs kanseri, meme kanseri riskini artırdığı hakkında haberler okudum. O yüzden de biraz endişelendim. Bir süredir de bunları kullanıyorum. Bir tanesi Cosmet, bir tanesi Yves Rocher. İkisi de beni gerçekten terletmiyor. Ter kokusu problemi yaşamıyorum. Yani ben çok terleyen bir insan da değilim ama gerçekten beni bir gün boyunca götürüyorlar. Yves Rocher'inki daha böyle kokulu, daha güzel kokuyor. Cosmet'inki kokusuz. İkisini de alıp deneyebilirsiniz arkadaşlar. Ben ikisini de çok beğendim. Dediğim gibi içerisinde alüminyum olmayan ürünler kullanmaya dikkat edin. Bu tarz konular şakaya gelmez. Gösterdiğim bütün ürünlerin linklerini Instagram'da story'imde ekliyorum. Eğer 24 saat sonra görüyorsanız link veya S-Series kısmında öne çıkarılanlarımdan ulaşabilirsiniz bütün her şeyin linkine. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yorumlara kullanıp da memnun kaldığınız bu ürünlerden hangisi varsa yazın.